Gelişir merhaba.
Bugün sizlerle birlikte
Oğlum iki Stick War Legacy oynuyoruz. Ama iki
arkadaşlar bir önceki videoyu izleyenler bilir. Şimdi Stick War Legacy'de bir önceki videoda şurayı tamamladık.
şarjı 12.
Şimdi devlerle mücadele geldi. No Man's Land'a geldik. Allah yardımcımız olsun. Bakın arkadaşlar, No Man's Land diğerlerinin devasa canavarlar olduğu söylenir yazıyor. Yani bizi bitirebilirler ama biz de onları bitirebiliriz. Her an her şey olabilir.
İki kişi de yorum atmış videomuza.
Şimdi aynen. Şimdi hemen şey basacağım arkadaşlar. Çünkü hızlıca bitirmem lazım bunu. Yardım edin biraz şeylere.
Baba.
Bunları yaparsam hemen hızlıca altını kasacağım. Çoğunlukla şey şu horde varsa alacağım arkadaşlar. Şu kılıçlı elemandan alacağım.
Biz kaç abonede 100 göstereceğiz? 100, 10.000.
Bilmiyorum. Oha geliyor bir tane Ali.
10.000. 10.000 abone gösteririz, 10.000 abone olursa. Tabi 10.000 abone değil mi?
Dal dal abi.
Ya göstereceğiz mi? 100 gösterir miyiz?
Gösteririz.
Kaç abonede? 112. 112 ne alaka? O zaman direkt abone abone herkes görür. Abone atar, ne diyorsunuz ya? Direkt
Az dur, nereye ateş ediyorsun?
Love deve!
Deve mi?
He, ölür böyle. Adam ol. Onun adı ne ki?
Şunları hemen patlatın beyler.
Onun adı yok.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Geçin geçin geriye geriye koşun.
Geçin lan geriye, gebereceğiniz. Sen bir geber.
İki adam kaybettik ya. O kötü oldu.
Bu kim? Bu kimin resmi?
Dur Ali. Şimdi bak full şey kılıç ordusu kuracağım.
Abi. Kimdi? Kim oğlum? Shut up, mother, mother. Çoğu YouTuber böyle küfür ediyor ama ban falan yiyor ya da telif.
Sen YouTuber mısın? <laughs>
Yo, bazı YouTuber'lar, ben değilim ki tam oğlum. Ben daha yarın.
Sen abonesizsin. Bot.
Yo, 3 abonem var ya lan.
<laughs> O reis 3 abonemi kral ne yaptın?
Onu ben geliştirmedim. Onu kuzenim geliştirmişti. O videolar gitmişti, silinmişti. Değil mi?
1512 arkadaşlar şimdi bir tane Makkil dededen basacağım. Ya da Makkil basmayacağım ya. Full okçu gideceğim.
Ver lan, sıra bende.
Az dur, bundan sonra biraz okçu çıkartayım.
Ver lan, sıra bende.
Ali dur tamam.
Şarjı 12.
Aa 270'e çıkartıyoruz hala artık okçuyu.
Oo, oo.
Daha demin kostüm aldık ya. Dur bir ateşi değişmiş mi?
Cidden mi? Cidden mi?
Değişmemiş.
Cidden mi?
Cidden.
Cidden. Ateşi değişmez oğlum. Brawl Stars mı oynuyoruz?
Sen Brawl Stars'a kafayı takmışsın Ali.
Brawl Stars'ı
Arkadaşlar bu ara Brawl Stars bayağı oynanmaya başladı.
Brawl
Yani çoğu arkadaşım oynuyor. Ben 8'e gidiyorum.
Brawl Stars'ta böyle 30 rütbesi ya da 27, 28 rütbesi, 25 rütbesi olanlar gelir ya. Değil mi?
Yoruma yazsın.
Yani yoruma yazsın, gelirler yanımıza.
Ama ben bu ara oynamıyorum arkadaşlar. Yani LGS'm falan var. Sadece Ali Uras dedi ki bu video ve bir önceki videomuzu hatırlıyorsundur.
LGS. Yok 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 yok.
Hatırlıyorsundur hani. Hatırlıyorsunuzdur. Aynı Stick War Legacy'den bir video atmıştık.
Sen yoktun ki mal.
Bir öncekinde vardım daha deminkinde.
Yo, o da deminkiydi. Bu şimdi sen boş yere mi video çek?
Bu videoyu hemen o videodan sonra çekiyoruz arkadaşlar bu arada.
Niye?
Bilginiz olsun. <laughs>
Bu değişik. Ben diyorum ki buna çekme lan şimdi. Bu da
Love mı? Ben de love.
Minecraft.
Hey Minecraft mı? Ben Minecraft değilim.
Ya
Minecraft ama. Minecraft.
böyle yorumlara yazsınlar Brawl Stars'ten.
Oğlum manyak mısın? Brawl Stars'ı herkes biliyordur ama oynamıyordur.
Bilmiyorum.
Var.
Var ya.
Yani 4-5 yaşındaysın.
5 yaşındayım tabii.
Şimdi arkadaşlar ordum nasıl? Ali gel saldırıyoruz. Vallahi saldırıyoruz.
Sen git sol.
Dur bir önce bir şunu yiyelim.
Alo patım.
Ya orduyu dağıttık ya. Dur dur. Oo, 3 tane mi? Neyse okçular arkadaşlar, işte okçular bundan çok önemli oluyor. Görüyorsunuz.
Hav hav diyorlar bunlar malec kamerama.
Hemen öne
Adam olun lan böyle size buna vururuz. Lancik lancik şarjı kaç bir baksana lan.
9. Bağırma Ali, dur.
Bunu bitirek de ondan
Ali geldi, 2 kişi geldi vallahi geldi.
ana videoyu keseydik keşke. Bitireydik.
Niye oğlum?
Ya uzun olması şeyini demiyorum da şarjı az.
Geliyor arkadaşlar, arkadan hep adam geliyor da.
Onunla alakası yok.
Bizim okçulara baksanıza arkadaşlar.
Oha lan iç içe girmişler.
He?
Ne kadar vuruyorlar yani şu an az gözüküyor ama biraz.
Niye bağırıyorsun?
Aferin aferin.
No Man's Land ülkesinin barbar yerlerini yendiniz.
Aferin.
Bunları daha sonraki savaşlarda kullanabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar.
Of cidden mi, cidden mi, cidden cidden cidden.
Şeyler, devler açıldı beyler.
Of derler. Evet derler.
Deller mi?
Der.
Deller kim o?
Video arkadaşlar görüşürüz. Bu videoya 5 part 2.
Daha demin reklam çıktı <laughs> arkadaşlar da ondan videoyu kestim.
Bunun part 3'ü gelecek.
Güçlendirmeleri neye yazalım? Neye yapalım acaba?
Yok, part 2 bu.
Neye yapak?
Part 3'ü gelecek.
Ben de bir tane güçlendirmeyi yeni gelen şeye basalım.
Part 3'ü gelecek mi?
Diğerini de
Yapma, yapma, yapma.
madenciye basalım ya.
Hiç seni tanıyan yok.
Bu videonun part 3'ünün gelmesini istiyorsanız bu video 5 ile...
Part 2.
Hayır, bu part 2'ydi ya. Bir önceki videodan sonra bu sonra part 3 gelecek. Bu videonun part 3'ünün gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like atsınlar?
30 30.
5 like. 5 like atın arkadaşlar. Görüşürüz.